Şimdi şehir <laughs> merkezine böbreğimi bırakmadan gitmenin bir yolunu bulacağım.
Yeah, no.
No?
No.
Why?
A takeaway pizza, at least 20 euros.
<laughs> Hepinize günaydın arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Videoyu havaalanında açıyorum. Önceki videoyu izlediyseniz bugün bildiğiniz gibi İsveç'e gidiyorum. Dün geceyi havaalanında geçirdim. Tam olarak şurada geçirdim dün geceyi. Berbat bir geceydi. 1-2 saat bile uyuyamadım yani, berbat bir durumdayım. Şimdi şurada telefonumu şarj ediyorum. Birinci powerbank'imi şarj ediyorum. Şurada da ikinci powerbank'imi şarj ediyorum. Gideceğim yerdeki hostel fiyatlarına baktım. Hiç iç açıcı bir durum gözükmüyor. 30 euro, 50 euro geceliği. Ne yapacağım bilmiyorum. Bakacağız artık yani. Sıkıntılı bir durum. Daha kaç gün uykusuz kalabilirim onu da bilmiyorum. Şu an saat 8'i 7 geçiyor. Benim uçuşum 12'de. Uçuşa 4 saat var. Burada powerbanklerimin şarj olmasını bekliyorum. İsveç'in Göteborg şehrine gidiyoruz. Güzel bir seyahat olmasını diliyorum. İnşallah uyuyabilirim. En azından uçakta bir 3 saat falan uyursam biraz rahatlayacağım. Bir daha, bir daha plansız hiçbir seyahate çıkmayacağım. Vücudumun limitlerini aştım yani. Şaşırıyorum yani. Kendime şaşırıyorum artık. Bir daha böyle sokakta, havaalanında falan kalmam gerçekten çok kötü yani. Uyuyamamak insanı mahvediyor. Ayaklarım da yara zaten. Arkadaşlar sonunda uçağa biniş saati geldi. Ben de kapıma doğru gidiyorum. Az önce oraya indikten sonra havaalanından şehir merkezine nasıl gideceğime baktım. Hoş şeyler görmedim. En ucuz opsiyon 12 euro. Gerçekten şu an şoktayım. Yani gitmesem mi bile diye düşünüyorum. Ama buradan da nasıl döneceğimi bilmiyorum yani. Çok kötü bir durum şu an. Battı balık yan gider. Devam ediyoruz işte. Yani şu an belirsizliğin içine doğru gidiyorum arkadaşlar. Hiç iyi de hissetmiyorum ama bakalım nasıl olacak. Evet, biniyorum arkadaşlar. İsveç'te görüşürüz diyorum. Buz gibi. Buz gibi resmen, böyle bir şey olamaz. Bittim arkadaşlar. Yağmur da yağıyor. Gerçekten muhteşem bir zamanda geldim yani. Muhteşem bir zamanda.
Arkadaşlar, aşılı değilseniz ve Nordik ülkelerden gelmiyorsanız test yaptırmanız gerekiyormuş. Ben aşılı değilim ama iyileşme sertifikam var. İnşallah kabul ederler. Şimdi kontrole giriyorum. Kamerayı kapatıyorum o yüzden. Arkadaşlar kontrol olmadı. Polisler bekliyordu da kapıda. Ben kontrol var sanmıştım ama direkt geçtim. Hiç ne pasaporta ne sağlık belgesine falan bakmadılar. Şimdi şehir <laughs> merkezine böbreğimi bırakmadan gitmenin bir yolunu bulacağım. İnşallah ucuz bir otobüs falan bulurum. Gerçekten çok kötü ya. Şöyle bir otobüs var, zaten en çok kullanılanı bu. 3 dakika içinde varmış ama bunun fiyatı 120 lira. Yani ona binemem. Buz gibi arkadaşlar. Donuyorum. Yağmur da yağıyor. Gerçekten ben bugün ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Buz gibi. Şimdi otobüsün kalkacağı yeri bulacağım. Bir otobüs buldum. Ama acele etmem lazım. 10 dakika var. Flixbus'tan bilet aldım. Onu da internetten son anda buldum yani. 70 liraya aldım. Yine çok pahalı ama 120 lira vermekten iyidir diyorum. Ama çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Buz gibi arkadaşlar. Buz gibi. Bu havada nasıl dışarıda kalacağım hiç bilmiyorum gerçekten. Please try once more. Welcome. Thank you. Arkadaşlar otobüsten indim. Şehir merkezine geldim. Oturup biraz baktım. Hostel tutacağım. Bir hostel buldum. Oraya gideceğim şimdi. Ama önce şemsiyemi çıkarmam lazım. Buz gibi, buz gibi, buz gibi. Buz gibi arkadaşlar. İstasyon burasıydı. Dediğim gibi bir hostel buldum. Olduğum yere yaklaşık 40 dakika yürüme mesafesinde. Oraya doğru yürüyorum. Henüz rezervasyon yapmadım. Ondan sonra oraya yerleştikten sonra plan yapacağım. Çünkü şu an aşırı yorgunum. Gerçekten bayılmak üzereyim. Arkadaşlar hostele yerleştim. Şimdi şöyle ortak alanda oturdum. Bisküvi yiyorum. Manzaramız şöyle. Evet, şimdi yemeğimi yiyorum. Sonra hemen hosteli göstereceğim size. Uf, ben hangi akılla dışarı tişörtle çıktım gerçekten. Şimdi hemen size hosteli göstereyim. Hostelin girişi şöyle. Burası hostel tarafı. Şu karşıda otel tarafı. Rezervasyon otel tarafında. Ben bir gece rezervasyon yaptım ama şimdi planlarımı değiştirdim. 2 gece daha uzatacağım. Önce rezervasyonumu uzatmaya gidiyorum. Çünkü boş yataklar çabucak tükeniyor. Az önce bayağı korktum yani. O yüzden işim garantiye alacağım. Önce rezervasyonumu yapıyorum. Sonra açıklama yaparım. Hosteli gezdiririm size.
Hello. I've just made a reservation for today, but I want to extend it 2 more nights.
Oh, you already checked in, yeah.
Yeah.
Was it in the male dorm or?
Benidorm, yeah.
Yeah, then I need your key card here. You want to pay for that directly now or?
How much is it?
It's two, I will see here, because I think it's Friday and Saturday might be a bit more. Yeah, for the Friday and Saturday it's 250 per night.
Can you do any minor discount?
No, because it's already so low.
No.
So a couple of weeks ago it was 280, I think. But you go for that?
Yeah. I was planning to go to Oslo, but then I checked the hostel prices in there and it's <laughs> insane. I couldn't find any hostel under 700.
No, no, everything is expensive in Norway. A takeaway pizza is at least 20 euros.
Oh.
I read that Sweden and Denmark is about 30-40% over the average in Europe <clears throat> in prices. Something is cheaper, something is but about 30-40%. Norway is close to 70%. But they have payment for it.
Oh my god. Yeah.
Was it like 20 years ago?
I heard that they come here to shop and they go back.
Yeah. So Norwegians go to Sweden, Swedes go to Denmark, Danes go to Germany, Germans go to France, and French go to Spain.
Yeah. Yeah.
<laughs> But I 20 years ago at another hotel, I met a truck driver.
Yeah.
He was just delivering stuff inside the city, as far up in Norway as you can get. And he earned about 6,000 euros per month after tax.
Wow. After tax.
Yeah. Then you can afford to pay 25 euros for a pizza or something like that.
Yeah.
So yeah, that's the difference with it.
It's insane.
So then it's exactly 500 krona to pay there.
Yeah. I can pay cash again, right?
Yeah, if you have 500 exactly.
Yeah, I have, yeah.
So do you have a card or?
I have, but I need to pay for buses and stuff.
Yeah. There's a lot of places who don't accept cash at all.
Yeah. Oops. Oops, oops, oops. Oh my goodness. Arkadaşlar, İsveçli bile Norveç'in pahalılığından şikayet ediyor. Artık siz düşünün. Norveç'e gitmekten vazgeçtim. Oslo, Norveç'in başkenti, buraya 3 saat. Kesinlikle gidecektim yani, plan yapmıştım. Ama bir gecelik hostel fiyatları 800 liradan başlıyor. 800 lira, inanılmaz. Ben şimdi buraya az önce tek gece için rezervasyon yaptım. 230 İsveç kronu.
Yani Türk lirasıyla aynı 230 lira. Sonra yani Norveç'e gidemeyeceğimi anladım. Gecelik en az 800 lira. O yüzden şimdi buraya 2 gece daha rezervasyon yaptım. Cumartesi pazar olduğu için 250'şer İsveç kronu. Yani toplam 500 lira. Gerçekten burası ucuz hali İskandinavya'nın. Öyle 2 gün daha buradayım. Pardon, 3 gece buradayım. Daha sonra Danimarka'ya geçip oradan döneceğim. Norveç'i eliyorum yani görebildiğiniz üzere. Buraya 3 gece için ödediğim kalacak yer orada tek geceye bile yetmiyor. O yüzden 3 gün buraya gezeceğiz. 3 gün İsveç'te yaşıyormuş gibi takılacağım yani. Rahat rahat gezeceğim. 2 gündür havaalanında uyuduğum için şu an kendimi gidip yatağa bırakmak istiyorum. Size yukarıyı da göstereyim, sonra ben uyumaya geçeceğim. Otelin ismi bu arada, hostelin ismi Backpackers Hostel. Şöyle şurada mutfağımız var. Kullanacağız burayı. Ortak alan. Odamız burası. Arkadaşlar yatağım şöyle. Aşağı ne oluyor şu an bilmiyorum da. Şöyle manzaramız da şöyle. Şimdi ben hemen uykuya geçiyorum. 2 gündür. 1-2 saatlik uykuylayım. Hemen uyuyorum. Yarın görüşürüz. Hepinize günaydın tekrardan yeni bir günden. Şimdi markete doğru gideceğim. Kahvaltı için bir şeyler alacağım. Gerçekten çok açım. Size o sırada İsveç'teki market fiyatlarını da gösteririm. Hazır mıyım bilmiyorum buna ama bakacağız yani. Hostel burası. Dün de göstermiştim. Şurada bir market var. Ama ben biraz daha aşağıdakine gideceğim. O daha ucuz galiba. Hava gerçekten buz gibi. Gerçekten buz gibi. Ben soğuk olmasını bekliyordum ama bu kadar soğuk olmasını beklemiyordum. Sonuçta İsveç'in neredeyse en güneyi. Ben gelmeden önce buradan İsveç'in en kuzeyine doğru gitmeyi falan planlıyordum ama imkansız bu soğukta. Yani birkaç tane mont getirmem gerekirdi en az. Ki benim üstümde yağmurluk var. Yani çok hazırlıksızım dediğim gibi. Dün hosteli şansa buldum gerçekten.
Hello?
Du får inte filma så.
I'm No?
Ja, no. No.
Why?
Ja, det är personligt. Du har filmat mig. Du har filmat andra.
Oh, I'm sorry.
Ja, du får inte göra det.
I will delete your part. I can film me and streets, but no people.
Det street med no folk, no people, no people.
No people. Okay. Yeah, I'm sorry.
Ja, jag tänkte inte tala till dig.
I'm sorry. Okay.
Att annars polisen kommer och så böter 2000 kronor.
Aa.
Ja, det är okej.
Tusen tack.
<laughs> Varsågod. Bättre att säga än att du får böter. Förstår du? Att du får polisen 2000 kronor.
Förstår. Okay.
Ja.
No, I'm sorry. I didn't know that.
Nej, men okej. Men no, okej, fortsätt där.
Okay, I'm just filming myself then.
Ja, sen och så gatan, men no, no people.
No people. Okay.
No, no, no.
Okay. Have a nice day.
Varsågod.
Thanks.
Hej då.
Thanks. Tusen tack.
Varsågod.
Arkadaşlar, teyze arkamdan koştu. Ah, çok korktum şu an. Teyze arkamdan koştu. Kamerayı kapat dedi. Yani insanları kaydedemezsin dedi. Cezası 2000 İsveç kronuymuş. Herhalde şey dedi, yani sen bilmiyorsun diye polisi aramıyorum şu an ama bir daha yapma tarzı bir şey dedi. Gerçekten korktum galiba. Şimdi alışveriş yapacağız. Aha. Türk yoğurdu arkadaşlar. Yanında da Greek yoğurt var. İlk defa Türk yoğurdu diye satan bir yer gördüm gerçekten. Dana eti var şöyle. 500 gramı 50 kron. Süt yine 10 kron. Şu an en ucuz marketteyim bu arada. Bundan ucuzunu bulamazsınız. Şöyle bir ekmek aldım arkadaşlar. Bunun fiyatı 15 kron. Bir de şöyle ton balığı alıyorum. Bunun fiyatı da 15 kron. Bir tane spagetti alıyorum şöyle. 8,5 kron. Bir de şöyle doğranmış domates alıyorum konserve. Bunun fiyatı 4,70 kron. 43 kron tuttu galiba. İsveç'e gelirseniz market olarak Lidl'den alışveriş yapabilirsiniz. Yani fiyatlar gördüğünüz gibi çok uçuk değil. Ama başka marketlere giderseniz gerçekten canınız yanabilir. Şu an fena değil yani. Tabii Norveç'e falan giderseniz fiyatlar katlanıyor. Şimdi hostele gidiyorum. Kahvaltımı yapıp hemen dışarı çıkacağım. Bir cami buldum. Gezmeye başlamadan önce oraya gidiyorum. Bugün cuma. Şehrin karşı tarafına gidiyorum.
Camimiz bu şekilde arkadaşlar. Göteborg Camisi. Arkadaşlar caminin hemen çıkışına aşılama aracı getirmişler. Zaten imam da onunla alakalı bir şeyler söyledi galiba. Çıkışta aşı olun mu ne, öyle bir şey dedi. Aşı sırasına girmişler hemen caminin yanında. Şimdi şehrin geldiğim tarafına tekrar geçeceğim. Oradan artık dolaşacağım. Hava buz gibi gerçekten. Hava buz gibi ama ona rağmen çok mutluyum çünkü uzun zamandır gelmek istediğim bir bölgeye geldim. Tabii Norveç'e de gitmek isterdim de mümkün görünmüyor. Şu an hem vaktim yok. Zaten Norveç'e gitsem de istediğim yerleri gezemeyeceğim. Gezmek istediğim yerler başkentten bayağı uzakta. Haftaya okulum başladığı için geri dönmem gerekiyor. Arkadaşlar metroya bir biniş neredeyse 50 lira. Metroya, tramvaya, otobüse. Benim Macaristan'dan buraya geliş biletim 50 liraydı yani. İnanılmaz. Burası bayağı büyük bir liman şehri. Gördüğünüz gibi gemilere yükleme yapıyorlar.
I'll never tell, never tell. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell. Yeah, I like you, that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before.
Şehrin her tarafında parklar var. Gerçekten çok güzel.
There is nothing like feeling young and free. Gonna leave it all behind, all behind.
Şimdi hostele doğru gidiyorum. O güzergahta görmek istediğim birkaç nokta daha var. Oraları da görüp devam edip hostele geçeceğim. Biraz acıkmaya başladım çünkü.
Time goes by so fast. There is nothing like feeling young and free, free. Gonna leave it all behind, behind, behind.
Ve karşınızda Göteborg şehri arkadaşlar. Şöyle bayağı eski toplara benziyor.
Bu taraftan şehrin manzarasına bakalım. Manzara gerçekten çok iyi arkadaşlar. Hostele dönüyorum arkadaşlar. Çok acıktım. Gidip yemek yiyeceğim, makarna pişireceğim. Sonra tekrar dışarı çıkarım. Hemen sizi akşama ışınlıyorum. Ve akşama hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an saat 9 ama işin garip tarafı sabah daha soğuktu. Şu an o kadar soğuk değil. Dışarı çıktım. Yürüyüş yapacağım biraz. Nehir kenarına doğru iniyorum. Sokaklar bu şekilde. İsveççe çok güzel bir dil gerçekten. Muhteşem bir dil. Norveççe'ye zaten bayağı benziyor. Gerçekten öğrenmeyi, konuşabilmeyi çok isterdim. Hostelde makarnamı pişirdim güzelce. Domates sosuyla. Gayet güzel oldu. Ucuza da gelmiş oldu akşam yemeği. Ki akşam daha yerim o makarnayı da. Bu şekilde halletmiş oldum. Biraz nehre doğru indim arkadaşlar. Bayağı kalabalıkmış yani. Dediğim gibi bugün cuma akşamı olduğu için bayağı kalabalık. Evet arkadaşlar, İsveç'te akşamları böyle oluyor. Bayağı kalabalıktı az önceki sokak. Biraz daha yürüyüp hostele geçeceğim. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Çok bir planım yoktu buraya gelirken de, burayı gezerken de. Size biraz şehrin genel atmosferini göstermek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İsveç'ten bir video daha gelecek. Onun için abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.